Peki değerli arkadaşlar, buradan nereye geliyoruz? Buradan Metaverse'e geliyoruz. Ve burada diyor ki sistemin kurucuları, işte o stratejik aklı kullananlar, ben ona üst akıl falan demiyorum, ben stratejik akıl diyorum. Onlar dersine iyi çalışıyorlar. Tıpkı benim burada bir saatlik konferans için 15 gün çalıştığım gibi onlar da dersine iyi çalışıyor. Yani onları böyle hayıflamak yerine, hayıflanmak yerine bence biraz da nasıl çalıştıklarını anlamak lazım. Şimdi sanal bir evrende yaşamak ister miydiniz? Bakın Metaverse bu. Peki neler diyor? Ben inanın çok dehşete düştüm bu 15 gün içinde. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir sunum bana hazırlama fırsatı verdiniz. Yoksa bunlar ne benim profesörlük dosyamda var, ne araştırmalarımda oturup bunların hepsini bir öğrenci gibi, hatta bir öğrenciden daha çok ders çalışarak oturdum bunları öğrenmeye çalıştım sizler için. Evet değerli arkadaşlar, ne olmuştur? Facebook marka ismini Metaverse olarak değiştirmiştir ve Nasdaq borsasındaki Facebook işlem kodu 1 Aralık'tan itibaren Metaverse olarak değişti ve marka Meta oldu. O dikkat ederseniz logo sonsuzluk işareti, bir de Oculus gözlükle biliyorsunuz, sanal gözlükle bunlar olacak. O gözlüğü simgeliyor ve gözlük, sonsuzluk ve Meta'nın da M'si, dikkat ederseniz ben bunları okudum o logo üzerinden. Peki Metaverse nedir? Metaverse yepyeni bir dünya anlamına geliyor. Tüm dijital teknolojileri kullanarak ikincil ya da daha fazla sayıda yeni evrenler, bakın ben size yeni bir evrenden bahsediyorum. Second Life'dan bahsediyorum. Ve bunları deneyimlemek anlamına geliyor. Ama bütün bunları lütfen konferansın başından itibaren söylediklerimle de birleştirmenizi istiyorum. Yani kullanıcılar Metaverse üzerinden işe gidebilir, sosyalleşebilir, alışveriş yapabilir, kripto paralarını, bitcoinlerini, bugüne kadar kazandığı bitcoinleri, aldığı bitcoinleri kullanabilir, toplantılar yapabilir. Ve yine NFT teknolojisiyle Cem Yılmaz'ın yaptığı gibi Covid sürecinde 2 trilyon TL parayı da kazanabilirsiniz bu teknolojileri kullanarak. Ne kadar akıllıca değil mi? Yani bir mizah sanatçısının, bir karikatür sanatçısının yaptığı karikatürlerle teknolojiyi kullanarak 2 trilyon TL gibi bir mükemmel bir çünkü benim için para başarının ödülüdür. Ben öyle bakarım. Ben para kazananlara öyle bakarım. Hiçbir başarı tesadüf değildir. Hiçbir başarısızlık da tesadüf değildir. Eğer o 2 trilyon TL'yi kazanmışsa gerçekten teknolojiyi doğru okumuş, doğru yorumlamış demektir. Peki değerli arkadaşlar. Evet, Facebook bütün bunları bize nasıl verecek Metaverse'e? Bir gözlükle bunları götürecek ve hepimizin avatarı olacak ve adeta bugünkü yaptığımız toplantıyı orada işte Başak arkadaşımız, efendim İbrahim Bey, ben Uğur Bey, avatarlarımızla böyle bir toplantıyı orada da yapabileceğiz. Bugünkü yaptığımızı Zoom üzerinden değil de Metaverse üzerinden yapacağız. Ve bakın görüyor musunuz, toplantıya katılmış yüzlerce kişi ve arasında yürüyen Zuckerberg ve herkesin sanal dünyayla yaşadığı bir gerçeklik.
İşte bu süreçte yalnız enteresan bir şey oldu. Bir de paylaşım ekonomisi diye bir şey çıktı karşımıza. Peki bu paylaşım ekonomisini ben 2015'ten itibaren, 2010'lardan itibaren takip ediyordum. O zamanlar bana bilimsel böyle bir bilim kurgu gibi geliyordu bütün bunlar. Biraz bilimsel fanteziler gibi geliyordu. Fakat şimdi anlıyorum, tüm dünyada, Amerika'da son 30 yıldır olmayan bir enflasyon olunca, Avrupa'da %6, %4 enflasyon olunca, İngiltere'de doğalgazın fiyatı 5 katına çıkınca, enerji krizi çıkınca, beraberinde tedarik zinciri krizi çıkınca ve insanlığı yakında beklediğini tahmin ettiğim gıda krizi çıkınca şimdi paylaşım ekonomisini anlıyorum. Çünkü bu saatten sonra kimse evde aramaz, arabada kolay kolay çalışarak alamaz. Ama ne yaparsın? Kiralarsın. <laughs> Yani martı gibi <laughs> arabaları, hani martılar var ya, biliyoruz o skuterler gibi. Bugün ortalama bir araba, yani orta segmentin üstünde trilyonun üzerinde herhalde. Şimdi ama diyor ki sana işte Uber'den kirala diyor, Airbnb'den evini kirala diyor, Amazon'dan bu alışverişlerini eBay'dan yap diyor. Şimdi paylaşım ekonomisinin ne anlama geldiğini görüyorum. İyi ki paylaşım ekonomisi var. Bakın bunları söyleyen kim biliyor musunuz? Davos Ekonomik Forumu'nun kurucusu Klaus Schwab. Klaus Schwab'ın attığı ifadeler, atılan tweetleri göstereceğim. Prens Charles da biliyorsunuz buranın yönetim kurulunda. Bakın ne diyor size? Ya demek ki 2030'da bize öyle bir dünya, daha bu enflasyon demek ki daha nerelere gelecek dünyada? Dünyada daha tedarik zincirleri ne kadar kırılacak? Dünyada daha ne büyük enerji krizleri olacak ki bize diyor ki 2030'da sen hiçbir şeye sahip olma kardeşim. Senin hiçbir şeyin olmasın, özelinde kalmasın ama sen mutlu ol ya diyor. Bakın size bunu öyle. Bakın bunları kolay kolay internette de bulamazsınız. Yani çok zor. Ben bayağı bir araştırdım. Bakın atılan tweetler sonradan silinmiş bunlar. Bunları atan Dünya Ekonomik Forumu. Ne diyor? İbrahim Bey, stratejiyi şimdi nasıl aktarabildim mi? Ne dersiniz?
Yani çok net anlayabildim ya. Çok net anlatabildiniz yani.
Ya harika. Peki yani nasıl bir, neler dönüyor değil mi İbrahim Bey? Yani işte o stratejik akıl, bakın diyor ki bize, çok teşekkür ederim İbrahim Bey, sağ olun, var olun. Diyor ki bize sahip
Ya bu arada bu mesela bu yazılan şeyler beni bir yandan korkutuyor. Bir yandan da aslında
haklısınız tabii.
bu pazarda hani doğru hamleyle yer almak için aslında güzel bir fırsat da sunuyor bize.
Aynen de öyle, aynen de öyle. Ama tek bir şey İbrahim, o fırsat için çok çalışmak gerekiyor İbrahim Bey. Yani o bugünkü, yani benim gördüğüm Hem şirketlerde hem de üniversitedeki bugünkü çalışma alışkanlıklarımızla zor. Yani daha farklı bir moda girmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Daha çok birbirimizle işbirliği yapmaya, daha çok takımlar kurmaya, daha çok takım oyununa, yani daha çok birbirimize destek vermeye de ihtiyaç var gibi geliyor ama kesinlikle tespitiniz doğru. Ben de inanıyorum. Bu bir aynı zamanda büyük bir tehdit ama aynı zamanda büyük bir fırsat. Ve bunu yakalarsak o bütün hedeflerimize ben de ulaşacağımıza inanıyorum ve çok iyi bir insan kaynağımıza olduğuna da inanıyorum. Ama bakın o stratejik akıl ne diyor size? Tekrar ifade ediyorum. 2030'da hiçbir şeye sahip olma ve mutlu ol. Bunun da hemen bakın koşullar, demek ki öyle bir koşullar olacak ki biz hiçbir şeye satın alamayacağız. Ama olanak ne? Paylaşım ekonomisi. Yani öyle bir akıl var ki ortada, benim bir profesör olarak okuduğum şu, koşulları yaratan akılla olanakları sunan akıl sanki aynı. Ve sana diyor ki bakın ben ne diyorum 2010'dan beri bu konularda çalışıyorum. Ama ya diyordum yani bunlar ne güzel böyle şeyler, işte paylaşım ekonomisi, işte kiralama ne güzel hoş şeyler böyle. Ya şimdi anlıyorum ki bu bir zorunluluk. Zaten öyle bir ekonomi dünyayı bekliyor ki zaten sahip olman mümkün değil. Burada bir tek yaşaman için paylaşım ekonomisi var. Ve bitmedi. İbrahim Bey, beni en çok korkutan bu slide oldu. Ya buna ne diyorsunuz? Beni şu an dinleyen tüm Paycell'in, Turkcell'in değerli yöneticilerine bir de bunu sunmak istiyorum. Ya bu görsele ne diyorsunuz? Allah korusun ya böyle bir şey olursa ya. Yani o genç kızın, o bitap durumdaki o genç kızın sadece bir fiş var bakın ve bir gözlük. Mutlu sanki o gözlükle, değil mi? Ama haline bir bakın. Ya 2030'da böyle bir dünya. Tabii ki bu ekstrem bir örnek. Yani buna böyle bir şey düşünmüyorum ama düşünmek lazım değil mi? Stratejik akıl bu. Hani şeytanın gör dediğini gör diyor ya stratejik akıl için. Bakın büyük sıfırlamayı ve onun bunlar nereye kadar gidiyor? Konuşmamın başına Great Reset'e kadar gidiyor. Yani Time'ın kapağına gidiyor. Time ne demişti? Ne demiştim konuşmamda size? Her şey sıfırlanacak. Bugüne kadar insanlığın bütün birikimleri. Peki sıfırlandığında ne olacak? Diyor ki sana hiçbir şeye sahip olmayacaksın ama mutlu olacaksın. Çünkü gözlüğü takacaksın ve mutlu olacaksın. Yani ben baktım mülkiyet sahibi olmayı ilk yasaklayan örgütler yoksulluk yeminli manastır tarikatları olmuş. Mesela bizim değerlerimizde, inancımızda öyle bir şey yok. Tam tersine bizim değerlerimiz zenginliği, zengin ol diyor. Yani şey yap diyor. Yani bir şekilde refah içerisinde ol diyor. Al bunları dağıt diyor. İnsanlarla paylaş diyor. Onları işte insanların paylaşımına sun diyor. İnsanlara iyilik olarak dağıt diyor. Ama yoksulluk yemini manastır tarikatları da öyle bir şey diyor ve yani bu genç kız da sanki işte o virüs üzerinden mutlu gibi geldi. Ama bu daha da korkuncu. İnanın şu an bu karbon salınımının ve Bu ozon tabakasının bütün faturasını büyükbaş hayvanlara çıkardılar biliyorsunuz. Bu en son Glasgow'daki toplantıda bütün bu ozon tabakasının sebebi büyükbaş hayvanlar ve onlardan kurtulursak, yapay eti yersek ozon tabakasının delinmesine de bir gerileme kaydederiz. Bir de bu CRISPR teknolojisi de böyle insanlar üretelim diyor. Yani daha kısa boylu, daha az gaz çıkarsın, daha az hani karbon çıkarsın <laughs> ve böyle de yani Allah korusun tabii. Yani Metaverse'de böyle bir dünya inşallah olmaz.